Babanızı tek kelimeyle nasıl anlatırsınız?
Çocukluğum için eğlenceli, yetişkinliğim için güvenilir.
Güçlü. Babacığım, seni tek kelime anlatamıyorum. İyi ki varsın, iyi ki babamsın.
In Father's Day, I just want to tell my father thanks for believing in me.
Babacığım, babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Babalar günün kutlu olsun baba.
Babalar günün kutlu olsun baba. İyi ki benim babamsın.
Bana doğduğum günden beri hiçbir zaman desteğini esirgemeyen babamın babalar gününü kutluyorum. Ve onu çok seviyorum.
Babacığım, babalar günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Beni özgür bir kız olarak yetiştirdiğin için sana çok teşekkür ederim. Babalar günün kutlu olsun.
Canım babam, seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Öpüyorum seni.
Babacığım, babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Nice mutlu beraber seneler olsun.
Babacığım, babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Babacığım, seni çok seviyorum. İyi ki benim babamsın. Babalar günün kutlu olsun.
Baba, iyi ki varsın. Babalar günü kutlu olsun.
Gözleri hep gülen adam, kahramanım benim.
Buyurun hocam.
Babalar günün kutlu olsun baba.
Bir de seni seviyorum desene ya, iyi olur.
İyi değil mi böyle? Müsaade olsun.